Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deney yapacağız. Deneyde malzemelerimiz şunlar. Gıda boyası ve su karıştırıp koyuyoruz. Böyle bir zaten istediğiniz renkte, ben sarı yaptım. Bir tane boş tabak. Bir tane şöyle kalın, yani uzun.
Yardımcım da geldi yanıma.
Yardımcım da
Çağıl bana baksın.
Çağıl kardeşim. Böyle bir bardak işte arkadaşlar. Ağzı büyük. Ve sirke. Son olarak da karbonat.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar, ilk önce bardağımızı boş olan kabımızın içine koyuyoruz. Sonra kabımıza biraz karbonat döküyoruz. Bu karbonatı yetmedi. Biraz daha koymam gerekiyor.
Çok oldu bu.
Ve yeterli. Bu kadar. Şimdi biraz karbonatıma şey ekleyeceğim. Gıda boyası ekleyeceğim. Karıştırıyorum. Teşekkürler. Biraz ekliyoruz. Ve yeterli. Birkaç daha şöyle. Yeterli. Şimdi ise sirkemi dökeceğim. Şimdi görmeniz için şunları şöyle yan tarafa alayım. Evet, görmeniz için şimdi arkadaşlar bunu koyuyoruz. Ve köpürüyor. Deneyimizin adını tam bilmiyorum ama böyle karbonatla sirkenin bir... Bu arada arkadaşlar meyve üzüm sirkesi falan değil, beyaz sirke olması gerekiyor. Böyle köpürüyor arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deney yaptık arkadaşlar. Yardımcım Çağıl vardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.